Önceki gece İran'ın başkenti Tahran'da suikast sonucu yaşamını yitiren Hamas'ın lideri İsmail Haniye için İskenderun Anadolu Gençlik Derneği tarafından ikindi namazı sonrasında basın açıklaması yapıldı.
Dünyaya duyuracağız.
İskenderun Kaptanpaşa Camii önünde ikindi namazı çıkışında gerçekleştirilen basın açıklamasını Anadolu Gençlik Derneği adına Tarık Emre Koç okudu.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İsmail Haniye'nin Siyonist İran'ın saldırısı sonucu Tahran'da yaşamını yitirdiğini belirten Koç, İsrail rejimi İsmail Haniye'yi şehit ederken hiçbir şey başaramamıştır. Aziz komutan Haniye, çok arzuladığı ve hasretle beklediği şehadet makamına kavuşmuştur dedi.
Mensupları, bu gece sabaha karşı Filistin direnişinin sembolü olan Hamas lideri İsmail Haniye bir suikast neticesinde öldürülen İran Cumhurbaşkanı'nın yerine seçilen yeni Cumhurbaşkanı'nın yemin töreni için bulunduğu İran'ın başkenti Tahran'da Siyonist İsrail'in füze saldırısı neticesinde şehit edildi. İsmail Haniye Ramazan ayının son günlerinde alçak Siyonistler tarafından 3 evladı ve 3 torunu şehit edildiğinde şöyle demişti: Benim çocuklarımın kanı diğer mücahitlerin kanından daha değerli değildir. Rabbim bana mübarek Ramazan bayramında şehit baba olma hediyesi verdi. Daha ne olsun ki? Ya Rabbi, bu nasıl bir iman ve teslimiyettir? Şehadetin mübarek olsun ey güzel insan. Şundan emin ol ki seni şehit edenler senden uzun yaşamayacaklar. Senin ömrün bitti ama mücadelen Gazze zulmünden kurtulana, Mescid-i Aksa özgürleşene ve bağımsız Filistin kurulana dek bitmeyecektir. Değerli katılımcılar ve kıymetli basın mensupları, artık tam anlamıyla sözün bittiği yerdeyiz. Ailesi ve en yakınlarını Rabbine kurban vermesi nedeniyle Ebu Şüheda, yani şehitlerin babası olarak nitelendirdiğimiz büyük komutan ve aziz lider İsmail Haniye'nin şehadeti büyük bir ölüm dönüm noktasıdır. Şehit veren değil, şehit kazanan bir mektebin öğrencileri olarak çok iyi biliyoruz ki İsmail Haniye şehadeti bir son değil, muazzam bir başlangıçtır.